Herkese merhabalar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesindeyiz. Arkadaşlar size yeni yapılmış bir projeyi tanıtmaya geldim ama son kalan bir adet villamız kaldı. Onu tanıtacağız sizlere. Şimdi arkadaşlar burada e, toplamda dokuz adet villa yapıldı. E, bir site konsepti olarak gözükse de e, site olayı burada yok. Herkesin kendisine ait müstakil bahçe alanı ve müstakil kullanım alanları mevcut arkadaşlar. Sadece tek bir arsa içerisinde tek bir firmanın yaptığı bir proje olduğu için şöyle drone çekimlerini de zaten şu an izliyor olacaksınız. Hepsi aynı standart tek bir proje olduğundan dolayı dışarıdan veyahut da uzaktan bakıldığı zaman bir site gibi gözükse de e, yanılmayın, site değildir. Herkesin kendine ait müstakil bir alanı ve müstakil bir evi vardır arkadaşlar burada. Toplamda beş yüz ve beş yüz yirmi beş metrekare arsa alanları var burada. Yani her birinin ortalaması beş yüz on beş ama biz yine bu şekilde ortalama beş yüz on beş yirmi arasında değişen bir arsa payı var diye söyleyelim. Fiyatımız yirmi beş milyon T L arkadaşlar. dört artı bir açık mutfaklı bir villa izleyeceksiniz. sıfır bir villadır. İlk sahibi siz olacaksınız. Daha hiç oturulmadı. Ve burada arkadaşlar toplamda dokuz tane var. dokuz tanesinin hemen hemen beş tanesi Didim'den esnafın arkadaşlar şu anda. Yani Didimli, Didim'in halkı olan insanların yan tarafında komşusu olacaksınız. Bunu da bilin. Bu da değerli, kıymetli bir şeydir. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar söylediğimiz gibi beş yüz küsür metrekarelik bir arsa payımız var. Girişlerimiz arka tarafta. Ee, hemen burada ön tarafımızda arkadaşlar asfaltımız, Fener Caddemiz var. Fener Caddesi'nin üst tarafındayız. sıfır bir villadır. Otomatik panjurlarından vesaire her şeyine kadar tamdır ve arka taraftaki e, şimdi birazdan geçtiğimizde göreceksiniz. Dış cephede arkadaşlar bu bodrum taşı dediğimiz kabartma taşları uygulanmış. Şu havuz şu an hemen hemen hiçbir beş yüz metrekarelik villalarda bu tarz bir havuz yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Genelde böyle e, dörtlü bitişik nizamlı villaların böyle ortak kullanım havuzları olur ya, aynı o şekilde büyüklükte bir havuz var ve büyük ihtimalle elli metrekareden fazladır diye düşünüyorum açıkçası. Yani şu ana kadar gezdiğimiz en büyük, en geniş havuzlardan bir tanesi. Genelde o zaten biliyorsunuz çoğu e, villalarda havuzları böyle yetişkinler için değil de daha çok çocuklar için, e, torunlarınız için, e, bunlar için e, kullanabilecek bir havuz diye söylüyoruz ama burada çok rahat bir şekilde tüm yetişkinlerin çok rahat bir şekilde yüzebileceği bir havuz sistemi var. Dış cepheye şuradan bakalım, ondan sonra arka tarafa doğru devam edelim. Arkadaşlar beyaz ahşap detayları olan ve arka tarafta da kabartma taşları uygulanan bir konsepttir burası. Gördüğünüz gibi gizli çatı modeli vardır. Ee, aynı zamanda burada güneş kırıcılarımız var. Ee, buraya bahçe mobilya takımı, ekstra köşe tarafa bir kamelya yapma alanı, bunların hepsi mevcuttur. Hepsini değerlendirebilirsiniz. Şimdi arka taraftaki yollar şu anda çamur mesela.
iki üç gündür bir yağmur yağıyor. Tabii ki de burada çalışmalar yapıldı. Mesela arka tarafta da villalarımız var. Ee, o yüzden bu yollara hemen hemen büyük ihtimalle bir iki aya toparlarlar diye düşünüyoruz. Bakın aslında ana girişimiz burası. Otopark girişimiz orası. Gördüğünüz gibi burada yeşil alan, yani çim bırakmak yerine bu şekilde beyaz çakıl taşlarıyla ve ortalarda yine meyve ağaçlarıyla süslenmiş güzel bir peyzaj alanımız var. Ön taraftan mı gireceğiz? Tamam, şöyle devam edelim. Hem şu taşları görmüş olalım. Bakın bunlar hani bodrum taşı olarak tabir ediliyor. Gerçekten hem kaliteli hem de görsel olarak harika duruyor. Ben çok beğeniyorum bu taşları. Şöyle bir ön taraftan girişimizi yapalım. Girelim buradan. Buradan direkt girelim. Şimdi arkadaşlar villamızda tabii ki de ufak tefek eksikler olabilir. Ee, yani satın aldıktan sonra sizlere tam teslim edilecekken gelip baktığınız zaman gördüğünüz eksikler, yapılacak olan şeyler, ekstra bir mesela duvarlarda kirlenme olabilir, boya olabilir, çalışmayan panjur olabilir, elektrik yanmıyor olabilir. Yani e, varsayım olarak konuşuyorum. Bu tarz şeylerde geliyorsunuz, bakıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Beğenirken zaten e, en son aşamaya geldiğinizde, evi komple gezdiğimizde eksikler ortaya çıkıyor. Çok fazla bir eksik kalmadı zaten. Son kalan villa zaten bu. Hatta yan tarafta şu anda oturuyorlar bile. O yüzden hani ufak tefek bir şeyler kaldı etti derken onlar zaten sizlere teslim edilip yapılacak. E, haberiniz olsun, yani yapıldıktan sonra teslim edilecek. Bunun da detayını verelim. Şimdi salon mutfak kullanım alanımız çok güzel. Kademeli bir e, mutfak salonumuz var arkadaşlar. Bakın iki basamakla salonun alt kısmına erişim sağlıyoruz. E, televizyonumuz karşı tarafta, klima yerleri, hortumları, boruları, tesisatları hepsi hazırlanmış bir durumda. Şurası bir yemek alanı, yemek masası alanı olarak değerlendirilebilir ve çok güzel olur. Tam zaten onun için ayrılmış bir köşe arkadaşlar. Şuraya güzel bir yemek masasını atıyorsunuz. Hemen yan tarafına salonumuzu koyuyorsunuz. Buraya mesela çok şık bir avize koymanız gerekiyor. Devamında zaten burada mutfağımız var. Hatta direkt şöyle geçelim. Mutfak için de yine aynı şekilde iki kademeli bir mutfak düşünülmüş. Ahşap detaylarının oldukça fazla olduğu. Bunların hepsi suya dayanıklıdır. Lake, beyaz dolap kapaklarımız var arkadaşlar. Asansörlü mekanizmalar bırakılmış gördüğünüz gibi ve aynı şekilde burada da bu şekilde asansörlü şöyle bırakıyorum, kendi kendine kapanıyor ve tavana kadar çıkan bir mutfak modelimiz var. Burada ekstra bir bar tezgahı gibi yapılmış bir tezgahımız daha var arkadaşlar. Devam edelim. Burası bulaşık makinesi, mikrodalga, fırın, buzdolabı yeri. Karşı tarafta yine böyle malzemelerinizi bırakabileceğiniz ekstra bir dolap. Ankastre içinde buraya düşünmüşler. Uçan merdivenlerimiz var. Yani o şekilde e, ismi geçiyor bunların. Onların hepsini de inceleyeceğiz. Şimdi şuradan bir başlayalım, bir kafa karışıklığını ortadan kaldıralım. Şimdi girişimiz burada arkadaşlar. Giriş yaptığımız gibi hemen sağ tarafımızda bir akıllı sistem panelimiz var. Yani villamızda akıllı sistemimiz mevcut. Hemen sağ tarafta arkadaşlar bir banyo lavabomuz var ki gerçekten hem tavan yüksekliği olsun hem de içerinin genişliği olsun harbiden çok böyle güzel kullanışlı bir alan var diyebiliriz. Tek cam atılmış. Tek cam sayesinde de böyle yine geniş kullanışlı bir alan bizlere kalmış ve Hilton lavabo takımı da gerçekten oldukça büyük. Şurada vestiyerimiz var. Alt katta bir odamız var. Yine burada klima yerleri, yatak başlığı yeri hepsi hazırlanmış. Karşıda televizyonumuz mevcut. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bunlar da hepsi gerçekten kaliteli malzeme tasarlanmış. Yani tek parmağımla çok rahat bir şekilde açabiliyorum. Bunlar da önemli şeyler. Evet, devamında bakın merdivenlerimiz yine ahşap. Evin içerisinde ahşaba önem verilmiş. Ahşap detaylarının daha fazla olduğu bir villadayız. Cam korkuluklarımız var. Bunlar da çok değerli. Onu da söyleyelim. Bakın mesela bunların ayarları yapılması gerekiyor. Az önce eksikten bahsettik. Eksiğin bir tanesi bu mesela. Ki zaten daha yapılmamış, yapılacak. Şurada arka taraftaki odalardan başlayalım. Alt katta gezmiş olduğumuz odanın hemen üstündeyiz. Aynı metrekare, hiçbir farklılık yok. Düzen, tasarım tamamen aynı. Spot aydınlatmalar var. Televizyon koyabileceğiniz yer var. Burada bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Burayı da yine kademeli olarak yapmışlar. Bakın buraya malzemelerinizi koyabiliyorsunuz. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesini burada değerlendirebilirsiniz. Yine alt kattaki sistem gibi hemen hemen aynısını burada da değerlendirmişler arkadaşlar. Niş alanlarımız üç kademeli. Lavabo takımımız oldukça geniş. Vitra markanın gömme rezervuarları mevcut. Şimdi şuradaki odadan devam edelim. Odaların metrekareleri çok geniş değil. dört tane oda tutulmuş. dört tane oda tutulduğu için öyle geniş böyle büyük e, metrekareler yok. Sadece birazdan gezeceğimiz ortak kullanım Ee, şey özür diliyorum, ortak kullanım diyorum. Ee, ana yatak odasının metrekaresi çok iyi. Bir de balkon ön tarafta. Yine burada da bir balkon var. Sadece bu odadan çıkış yapabileceğimiz ama küçük. Yani karşılıklı şöyle küçük bir çay seti takımı atılırsa yine oturum sağlanabilir arkadaşlar. Bu üçüncü odamızdı. Alt katta bir odamızın olduğunu zaten söylemiştik. Şuraya da çok güzel bir avize kesinlikle gerekiyor. Devamında burada bakın arkadaşlar, hem böyle e, yani buraya da mesela termosifon yeri yapmışlar. Alt tarafı da değerlendirebilirsiniz. Şurada arkadaşlar dolaplarımız kademeli bir şekilde giyinme dolabı gibi. Mesela giyinme kabini alanı gibi hepsinin mekanizmaları burada mevcut. Hem böyle giyinme alanı hem de devamında ebeveyn banyomuz mevcuttur. Burada gördüğünüz gibi buğulu bir cam bırakılmış arkadaşlar, ışık gelsin diye. Buradan yine penceremiz açılıyor. Temiz hava içeriye giriyor. Aynı sistem, hemen hemen aynı konsepti yapmışlar. Hep böyle üç kademeli nişler kullanmışlar. Burasını giyinme alanı olarak değerlendirdikleri için ön tarafta da böyle sadece yatak için geniş bir alan kaldığını söyleyebilirim. Bu odadan da yine dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız var. Bu balkon alanı da arkadaşlar komple yine bu şekilde cam korkuluklar yapılmış. Bakın ön tarafımızdaki arsa payımız, arsa alanımız bu şekilde. Buradan denizi görebiliyoruz. Hatta güzel bir deniz manzaramız var. Onu da söyleyelim. Ee, şu anda tabii hava biraz puslu olduğu için e, daha böyle canlı olmuş olsaydı daha güzel gözüküyor olabilirdi. Karşı tarafta adalar var. Zaten diğer tarafı da Yunanistan. E, o yüzden komple buradan böyle deniz manzaramızı görebiliyoruz arkadaşlar. yirmi beş milyon T L. Bakın bu villamızın satış rakamı yirmi beş milyon T L'dir. Pazarlığı mevcuttur. Güzel bir pazarlık yapılacaktır. Bölgedeki emsal satış rakamlarına bakabilirsiniz. Ortalama yirmi sekizin üstünde şu anda yeni yapılanlar. Ve, ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bir firma mesela kendiniz de buna empati yapabilirsiniz. dokuz tane villa yapıyor. İlla ki ilk baştaki sattığı iki üç tane villa uygun oluyor. Daha sonrakinde arkadaşlar, daha sonraki villalarda, hatta en son kalan villada yani e, kişi biraz daha böyle tok satıcı oluyor. Çünkü son bir tane villası kalmış. Ama burada mesela satış yaptıkça fiyat yükselmedi. yirmi beş milyon T L bir satış vardı. Hep devam etti. Aynı şekilde son kalan villada da yine yirmi beş milyon T L üzerinden pazarlık yapılarak şu anda ticarete devam ediliyor. Çünkü bu firmanın daha farklı yerlerde daha farklı projeleri de var. O yüzden burada son bir tane kaldı tok satıcılık yapayım gibi bir konusu da yok. Son bir tane kalmış. Değerlendirin. Yanınızdaki esnaf, e, yanınızdaki komşularınız Didim esnaflarından. Bunlar da çok değerli arkadaşlar. on iki ay boyunca kalacak olan kişiler burada mevcut. Yan tarafta hatta oturanlar da var. O da bizim tanıdığımız. E, Yani gördüğünüz gibi anlattık zaten bütün eksilerini, artılarını. Son kalan villadır. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Güzel bir proje, kaliteli bir yapı. yirmi beş milyon pazarlığı var. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.